Efendim Hafız Osman Üsküdar'da oturuyor. İşte Bedesten'e gidip geliyor. O yıllarda tabii sandalcılar götürüyor, Getiriyor küreklerle.
Kürekler.
Bir gün para kesesini unutmuş. İnerken bakmış para kesesi yok. Eskiden hattatlar işte kalemlerini, divitlerini, kağıtlarını kuşaklarında taşırlarmış. Çıkarmış bir vav harfi yazmış, altında imza etmiş, neyse. Sandalcıya demiş ki efendi ben para kesemi unuttum ama sen bunu al, buna bedestene uğradığında hakkını verirler diye. Sandalcı pek itibar etmemiş ama tabii saygın herhalde kılığından, kıyafetinden bir cebine koymuş. İşte günler sonra yolu bedestene düşünce aklına gelmiş, çıkarmış. Hele bakın ağalar bu nedir, bu kağıt para eder mi etmez mi? Oo Hafız Osman şudur budur ciddi bir paraya satmış. Memnun mesut. Aradan yine bir zaman geçmiş. Yine hatta <laughs> Hafız Osman aynı sandalcıya denk gelmiş. İşte çıkarmış neyse bir akçe, iki akçe.
Para ödeyecek.
Sandalcı demiş ki efendi ben bunu almayayım, sen bana bir vav daha çeksene <laughs> diye. Bu tip menkıbelerle, hikayelerle bizi özendirmeye çalışmış. Hakikaten bu hatta bir sevgi duydum, öyle bir muhabbet duydum.